4 Mayıs 2022. Ama değil. Neredeyse bir aydır bisiklet sürmüyorum. Bugün hava kapalı, biraz da serin ama tam bisiklet havası bence. Yani yormadan keyifli geziler yapılabilecek bir hava. Şimdi bisikleti yıkayacağım, ondan sonra ufaktan yola çıkacağım. Nereye gideceğime daha tam karar vermedim. Yine köylere yolculuk yapacağım ama bakalım. Daha rotam bir iki yer var aklımda. Hadi bana yardım et. Hadi bisikleti yıkayacağız. Bez bul hadi gel. Muhammed hadi. Gelsene. Hiç yardım etmiyorsun ya hadi. Nasıl yıkayayım hadi bana tarif et. Hadi sen tut biraz. Her yere tutacaksın hadi. Direksiyonu da yıkayalım. Tamam. Az kalsın koltuğa da tutuyordum. Sağ ol, hoş geldin. İyi bayramlar. Gelecek mi? Nasıl geleceğim? Bu tek kişilik bu. Beraber gidemeyiz bununla. Sana da alalım bir tane. Sen yanımdan yavaş yavaş gelirsin. Olur mu? Bir dahakine sen de gel. Sana bir tane bisiklet alalım. Bu seferlik ben tek başıma gideyim o zaman. Öğle saatleri itibariyle yani saat 1 gibi yola çıktım. Bugünkü rotam 60 kilometre gidiş dönüş. Giderken daha fazla çıkacağım. Dönüşte daha iniş iniş. Bakalım şimdi bir arkadaşımın al bakkala uğrayacağım. Yola çıkmadan önce oradan geçeceğim. Asıl yolculuk başlayacak. Şu an şehir içindeyim. Burası benim eski mahalle. Eski mahalle. Burada hep top oynardık buralarda. O ağaç nasıl yatmış öyle ya? Burası Atatürk İlköğretim Okulu. Yani daha doğrusu okuluydu. Yıktılar burayı. Ticareti de yıktılar. Burada bir ortaokul bir de lise vardı. İkisini de yıktılar. Burayı ilk yaptıklarında çim sahaydı. Şimdi halı sahaya çevirmişler. Yola ufak ufak çıktım diyebilirim artık. Bu yol bizim dağa giderken kullandığımız yolla aynı yol. Dönüşte daha farklı bir güzergahtan geleceğim. Bugün hava serin. Hafiften de rüzgarlı ama çok güzel. Ya ben severim böyle. Bu havada kullanmayı seviyorum bisiklet. Gelincikler açtı. Bu tür yolların klasikleri. Köpekler başladı bile hemen. Ya burası zaten onların en fazla bulunduğu noktalardan biri. Bu köprü başında oluyorlar. İndim yürüyorum, bak geliyor arkamdan. Durunca duruyor. Devam edince geliyor. Köpekler işte.
Şimdi bu rota üzerinde benim kendi köyüm var. Ben çocukluğumdan beri hep bu köyüme bisikletle gitmek istiyordum böyle hayalimde gideyim bisikletle, köyde bisiklet süreyim. Yani toprak yollarda bisiklet sürmek çok hoşuma gidiyordu çünkü benim. Köye gittiğimde de bir hafta falan kalıyordum. Bisikletimden ayrı kalıyordum o zaman. Özlüyordum böyle, keşke bisikletim orada olsa sürsem diye hep böyle içimde kalıyordu. Dedim ben bu hayalimi gerçekleştireceğim. Sonra birkaç yıl önce bir gün böyle saat 5'ten sonra eski böyle dede bisikletlerinde oluyor ya bir san. Onlardan biriyle bindim yola çıktım. Bisiklet gitmiyor. Yani şu an bu köye giderken hep yol inişli çıkışlıdır ama daha çok çıkarsın. Ya şu an mesela çok dik görünmese de çıkıyorum yani. Bu yolda bile dönmüyor tekerler. Vites de diyor o konuda o bisiklette. Neyse yolda giderken yine bir 5-10 kilometre gittim. Yolda giderken bir araç durmuştu yanımda. Bu civarda herkes birbirini tanır. Dayımları tanıyorlarmış. Bisikleti attık arabaya, beni köye kadar bırakmıştı sağ olsun. Yolun üzerinde olmamasına rağmen. O benim bisikletimi arabasına alan kişi Akhisar'da film çekerken yine karşıma çıktı. Ya ben çocuk oyuncu arıyordum o dönemde. Bir çocuk buldum hani. Derken bisikletimi arabasına alan kişinin torunu çıktı çocuk. Bu şekilde hayatın garip tesadüflerinden biri oldu. Buraya da Çağlak Kent Ormanı diyorlar. Akhisar'da 500 küsur yıldır festival düzenlenir. Festival adı Çağlak Festivali'dir. İnsanlar buraya gelir piknik yapar. Çeşitli eğlenceler düzenlenirdi. Ama artık şehir merkezine yapılan gölet diye bir mesire alanı var. Orada düzenleniyor. Yani buradan kaydı durum. <laughs> Eski rağbet yok buraya. Şu yeşilliklerin arasından Çağlak Deresi akardı önceden. Şimdi de var da çok az su var. Biz küçükken dolardı burası. Orada balık tutardık arkadaşlarla gelip. O zaman çocuksun da merkezden bu kadar uzaklaşmak <laughs> izin vermiyordu hani aileler. Gizli geliyorduk bir de. Çok keyifli oluyordu. Seslere bakar mısınız ya? Ya şu deli var ya, şu deli. Çağırdım demin. Koşa koşa yanıma geldi. Sonra kaçarken az kalsın araba çarpıyordu ya. Gel buraya. Gel buraya. Bugün hava yarı kapalı, yarı açık. Yani giderken bir açıyor bir kapıyor. Dönüşte muhtemelen tam olarak açacak diye düşünüyorum. Çünkü hep öyle oluyor. Sabahtan kapalıysa mutlaka öğleden sonra açıyor. Yağış göstermiyor. Yağmayacak muhtemelen. Şimdi yolculuğumun ilk yokuşlarından birine geldim. Burası en dik yerlerden biri. Çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum ya. Yorgun değilim çünkü. Bakalım şimdiye kadar bir sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyor. Bir de geçen sosyal medyada bir söz geldi. Bir şehrin düzlüklerini, dağlarını, yollarını en güzel bisikletle keşfedebilirsin diyor. Gerçekten bu o kadar doğru ki ben uzun yolculuk yaptığımda bunu fark etmiştim. Yani arabayla geçerken aslında hiçbir şey göremiyorsun. Aynı şekilde motorla da öyle. Yani motorla daha etrafın açık olduğu için fark ediyormuş gibi görünüyorsun ama motorla da göremiyorsun. Çünkü bir hızdan sonra artık çevrendeki çoğu şey silikleşmeye başlıyor. Ama bisikletle neredeyse her adımını görebiliyorsun. Mesela İzmir yolu üzerinde İzmir-Manisa arası o kadar çok köy varmış ki bisiklette gittiğimde fark etmiştim. Halbuki daha önce yoldan defalarca geçmiştim. Hani size geçen yol üstündeki çeşmelerden bahsetmiştim. İşte bu çeşme de onlardan biri. Buraya Söğütlü Çeşme deniyor. Bunun kaynağı dağdan geliyor. İnsanlar buraya şehirden su doldurmaya geliyorlar. Önceden bayağı akardı ama şu an akmıyor sanırım. Ya da çok ince akıyor, göremiyorum. Akıyor mu akmıyor mu merak ettim. Bir gidip bakacağım ya.
Abi çok az akıyor ya. Bir de bu yıl ne kadar çok yağmur yağdı yani. Burası var ya nasıl akardı. Devam edeceğim yola. Üzüldüm ama yani suyun akmamasına. Çok azalmış ya, o kadar azaldığını hatırlamıyorum ben. Yani orası akardı yine, parmak kadar da olsa akardı. Uf, neyse devam edelim. Hava yine kapalı. Bizim burada mezarlıkların yanından geçerken muhakkak bir doğa rutinimiz vardır yani. Burası da o mezarlıklardan biri. Havanın bir açılıp kapanmasının sıkıntılarından biri şu. Terliyorsun. Hava kapandığında rüzgar daha da hani serin üşütüyor. Ve hani şeye çek korkuyorum, hasta olur muyum? Terliyorsun çünkü bayağı. Demin ilk defa bir köpek saldırısını konuşmamla püskürttüm. Gerçekten etkileyiciydi. Bu da yeni bir taktik oldu sanırım bana. Faydalıydı. Yani köpeklerle göz teması kurup konuşunca çekiniyorlar havlamaya, onu fark ettim. Yol üzerindeki en dik ikinci yol burası. Şeyi fark ettim. Yolun dikliğinden ziyade uzunluğu önemli. Çünkü dik ama kısa sürüyor. Bir şekilde gücünü kullanarak çıkıyorsun ama uzunsa bitmiyor yani. Kesiliyorsun mutlaka bir yerde. O yüzden şimdi yürüyerek çıkıyorum bu yokuşu. Bundan daha da dik ve daha uzun bir yer daha var. Bakalım ya. İşte o size bahsettiğim abi. Beni tam burada arabasını almıştı. Buradan sonra bisikletle devam edememiştim. Yine burada yürüyordum tabii. Onunla hiç gidilmi çıkılmıyordu zaten yokuş. Bu viraj çocukken dedemin bizi traktörle köye götürürken sigaraları uç uça yakarken kaza yapacağımız viraj. Bir sigarayı söndürürken diğerini yakıyordu. O yüzden tam bir virajda kaza yapacaktık çocukken. Yokuş hala bitmedi. Az kaldı şimdi buradan biraz daha çıktıktan sonra iniş var. O bizi arabadan saymayan taşıtlardan biri nasıl geliyor? Adam hiç umurunda değil. Saygı yok ya. Yazık. Bu tür çıkışları şey olarak düşünüyorum. İki çarpı gidiyorsun aslında giderken. Yani dönüşte ineceğini de gidiyorsun. Dönüşte güç harcamıyorsun. Yola çıktığımdan beri hiç su içmedim. Kendime o yer belirledim hani. Şu virajı önce içeceğim birazdan. Ama insan böyle susadığını, suyun değerini çok iyi anlıyor abi ya. Yani su çok büyük nimet. Ama işte o kadar dengesiz kullanıyoruz ki. Demek ki çeşme kurumuş işte. Kurumak üzere yani. Susuzlukla sınanmak zor. Şurada biraz mola vereceğim. Aşağıda Topluca köyü var. Birkaç köy geçtim ama içinden geçilen giderken ilk köy bu. Bundan sonra da birkaç köy var. Şurada biraz oturacağım, su içip dinleneceğim. Köyde yine suyumu doldurup oradan devam edeceğim. <clears throat> Böyle gezilerin en çok şeyini seviyorum. Yani şimdi yabancı bir yerde olmadığım için, hangi güzergahtan gideceğimi bildiğim için istediğim zaman dönebilirim. Şu an saat 4 falan. Yani yola çıkalı bir 2-3 saat oldu. Birkaç saat sonra akşam olacak. Muhtemelen gündüz içerisinde bitiremeyeceğim turu. Ama şeyi biliyorum yani, hangi yoldan döneceğim, nereden gideceğim onu biliyorum. O yüzden rahatım yani. Yavaş yavaş giderim, istediğim kadar dururum yol üzerinde. İstersem konaklayabileceğim köylerde tanıdıklarım var. O yüzden bu rahatlığı seviyorum. Yani istediğim yerde istediğim kadar dinlenebilirim. Koştur koştur gitmek zorunda değilim. O değil, bir video çekeceğim dedim ama <laughs> araba geçti ya. Yani deminden beri bekliyorum araba geçmesin diye. Şimdi köy bayram zamanı ya, millet köyden dönüyor, köye gidiyor. Bugün bayramın 3. günü bu arada, Ramazan bayramının. Öyle yani Açtım müziğin üstüne mesela, oturdum dinleniyorum burada istediğim kadar. Ya istersen burada bir saat bile durabilirim yani. Hiç sıkıntı olmaz. İstersen direkt geri dönerim. Ama sen şehirler arası yolculuk yaptığında bu böyle olmuyor. Bu kadar basit olmuyor. Yani ister istemez ulaşman gereken yeri nerede duracağını vesaireyi de bilmediğin için belli bir planın olması lazım yani. Sıfır planla yürümüyor işler. Öyle. Gezilerimde de yanıma bu hoparlörümü alıyorum. Bayağı iş görüyor. Küçük. Taşıması da kolay. Neyse devam edelim artık ufaktan. Bir kere daha dururum. Meyve suyu almıştım yanıma. Simitle onları yerim. Bir kere daha enerji depolarım. Ondan sonra devam. Topluca köyün içine girdim. Buradan su alacağım caminin yanından. Köy bayağı sakin. Şunlara bak nasıl bakıyorlar ya. <laughs> Bu caminin bahçesinde çeşme var diye hatırlıyorum ama. Su buz gibi. Terliyken iyi değil gerçi soğuk suda. Yol gittikçe ısınır o. Şunlara bir selam verelim ya. Ne haber? Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Al. Hiç de korkmuyorlar. Normalde korkarlar ama alışmışlar. Ah korkma. Tamam korkma tamam. En sevdiğim düzlüğe geldim. Bu yol üzerinde sağlı sollu en uzun ve en düz olan, ovalık olan yer neredeyse burası. Çok güzeldir hani burası. Hangi mevsim geçsen çok severim burayı. İçime bir kat daha ceket almalıymışım, onu fark ettim. Yani soğuk. Özellikle durup devam ettikten sonra ısırıyor. Yani yeniden terleyince ısınıncaya kadar ciddi ısırıyor. Yani yapacak bir şey yok. Dönüşe daha fazla üşüyeceğim çünkü yokuş aşağı ineceğim ya. Bakalım. Artık çıktık yola, yapacak bir şey yok. Biraz daha alıştım ya. Yani hafiften çıkıştı. Burada biraz daha düzeldi yol ama tatlı tatlı gidiyorum yani. Buraya Akçaalan Kaşı deniyor. Yol üzerindeki en dik inişli çıkışlı yer burası. Ama burayı çok seviyorum ben ya. Çünkü sağ solu yeşilli. Çok güzel görünüyor zaten. Manzara anlamında çok güzel bir yer. Tam şu ilerideki yol var ya. Ha, birazdan buradan böyle inip oradan çıkacağım işte, o yokuş dediğim yer orası. Kışın daha çok belli oluyor şimdi. Her yer yeşillendiği için kapanmış. Herhalde şimdiye kadarki bu bisikletle ulaştığım en yüksek hıza ulaştım. Şimdi bunun tekerleği çok ince olduğu için gidonun sistemi çok ince. Amortisör durumu da yok bunda. Yolda bozuk. Çekmek istiyordum aslında oraya ama tek elle bayağı riskli olacaktı. Arabalar da geliyor karşıdan. O yüzden çekemedim ama bayağı hızlıydı.
Hep böyle biraz güneş olsa iyi olacak gibi çünkü böyle çok tatlı. Hafiften güneş gerçekten çok böyle keyif veriyor sürüş. Biraz olsa böyle çok güzel olacak ya. Ya buralara yazın gelsem bile böyle akşamüstü vakitleri mutlaka serin oluyor. Böyle ovada görmeyi sevdiğim görüntülerden biri daha şu dağı görüyor musunuz? Orası gölge, ortası aydınlık. Ön yine gölge, burası aydınlık. Bulutlardan dolayı. Çok hoş görünüyor. Bazen böyle arkadaşımla gezerdik küçükken. Kocaman ovada sadece bir küçücük yer gölgeli olurdu. Çok hoşuma giderdi. Hala da beni etkiler. Normalde böyle yollarda yokuş aşağı inerken hep elim salık çekim yaparım. Oo, rüzgar bayağı arttı. Birdenbire rüzgar arttı. En ufak bir fark edemediğin yükseltide düşebilirsin. Ve üzerimde hiçbir ekipman yok. Ne dizlik var ne herhangi hiçbir dirseklik, hiçbir şey yok. Düştüğümde yani direkt bir yerimi kırmam çok olası. O yüzden riske atmak istemiyorum ama çekim yapmak da istiyorum çünkü çok güzel yollar. Fırsat buldukça çekeceğim. O ortadaki kaya işte abimle beraber çıktığımız kaya. Şu iki yükseltinin tam ortasındaki yer. O kale duvarları vardı ya. Onların bulunduğu yer. Buraları daha hızlı geçiyorum çünkü hep iniş iniş. Şimdi birazdan köy yollarına gireceğim. Köy yollarında yükseltiler başlayacak. Buradan Gördes yoluna geçeceğim. Gördes'le aynı istikamette gidiyorum aslında şu anda. Akhisar'dan da bir yol dolaşıyor. Bir de bu köy istikametinden dolaşıyor. Ortada Gördes'le birleşiyor yol. Şimdi ben buradan ara köylerden Gördes yoluna çıkacağım. Oradan döneceğim Akhisar'a. Ve o yolun şöyle bir durumu var. İnerken hep yani yokuş aşağı. Geçen motorla geldim ben bu güzergaha. İnerken kapata kapata geldim yani benzinim bitebilirdi çünkü. Pek benzin kalmamıştı. O yüzden bayağı iyiydi. Öyle. Aşağıda çay var. Bizim köyün çayı. Ağaçlar ne güzel çiçeklenmiş ya. Bunlar son dönüşler artık. Köyüme vardım sayılır. Yani gözüm açık gitmeyecek artık. <laughs> Köye bisikletle gitmedim demem. Köyüme vardım. Tam şu dağı tepenin zirvesinde küçük bir ev gibi bir yer var. İşte bizim damın bulunduğu yer orada. Hemen o ağaçların altında hatta beyaz duvarı görünüyor buradan ama orada zaten tek tük birkaç tane ev var. Bu yolculukla birlikte yine bir şey daha kendimle doğrulamış oldum. Mesafeler insanın gözünde büyüttüğü kadarmış. Yani yola çıktıktan sonra gerçekten arkası geliyor. Buradan devam ettiğinde bizim köye varıyorsun artık bu toprak yoldan. Tabii ben Gördes tarafına çıkacağım için buradan devam etmeyeceğim. Köye gitmeyeceğim. Ama varmış sayıyorum kendimi. Şimdi şu eski köprünün altında bir çeşme var. Dağdan gelen suyu var. Çok güzel buranın suyu. Buraya Uşmar deniyor. Şu aşağıyı da göstereyim size. Ya şu şarj durumunu bir türlü çözemedim. Bir tane daha yedek batarya almam lazım. Şart yani. Bu su da bizim dereye gidiyor. Burası sonbaharda da çok güzel oluyor. Bu çınar ağaçları yapraklarını döküyor hep. Her yer sapsarı oluyor. Şuraya bisikleti koyalım. Buradan devam ederiz. Su buz gibi.
Ne kadar garip bir varlık ya. Balık gibi doğuyor. Sonra böyle oluyor. Ondan sonra da kurbağa oluyor. Suda büyüyor. Sonra kara canlısı oluyor. Ama suda da takılabiliyor. 10 numara hayvan ya. Evrim mucizesi. Çeşmede su diye oynarken çorabı ıslattık. Ay, biraz kurudu gerçi rüzgarlı hava ya. Ama nemli hala. İnsanlar su doldurmaya geliyor buraya. Biraz böyle nemli falan giyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şimdi buradan o bahsettiğim köy yollarına devam edeceğim. Köy yollarından Gördes yoluna çıktıktan sonra yokuş yokuş iniyorsun zaten. Saat şu an 4.30 falan. Muhtemelen akşama kadar varırım ya. İyi, çok iyi geldim buraya kadar. Yokuş aşağı olunca zaten nasıl bittiğini anlamıyorsun yolun. Çorabı giymeyeceğim ya da ya. Şimdi böyle nemli nemli giyince daha rahatsız edebilir. Çorapsız giyeceğim ayakkabıyı. Asarım onu bisiklete, kuruyunca giyerim artık. Şimdi bu rotada devam ederken ilk köy Yaya Kırıldık. Yaya Kırıldığın içinden Göcek'e doğru devam edeceğim. Göcek'ten sonra bir köy daha var. O havuzlardan birini size bahsettiğim. Ama muhtemelen şarjım bitecek. Yalnız ayakkabılar da çorapsız daha rahat oluyor. Havadar. Bizim burada köy isimleri böyle değişik. Yaya Kırıldık. Bu savaşla alakalı bir isim olabilir, savaş döneminde. Burada bozguna uğradıysa ordu. Onunla alakalı olabilir belki. İşte o öldürücü yol ayrımına geldik. Yaya Kırıldık köyünü geçtim. Göcek sapağı burası. Göcek'e doğru döndüm. Buradan bayağı bir süre böyle rampa devam ediyor. Ataköy'e kadar devam ediyor olabilir. Buranın bir kısmını yürüyeceğim. Dinlendiğimde süreceğim, sonra yürüyeceğim. <laughs> Öyle devam edecek gidebildiğim yere kadar. Yani Gördes yoluna bağlanıncaya kadar bayağı böyle rampa rampa. O değil de <laughs> çorabı böyle astım buraya. Rüzgar da var ya. Yani bir yarım saate kurur herhalde. Çareler tükenmiyor ya teknolojide. Aradım mı insan buluyor. Hemen bir çözüm uydurduk böyle. Şu dağın ihtişamına bakar mısın ya? Çok güzel görünüyor ya. Burayı sırt üstü yatan bir adama benzetiyorlar. Demin ayağıma bir kramp girdi. Var ya böyle daha önce denize girerdi hani, sol ayağıma girdi. Denize girmesine alışkınım hani, hemen de geçerdi böyle biraz yüzünce. Ama bu bir girdi. Abartısız 2-3 dakika düzelmedi. En son bacağımı salladım böyle. Öyle geçti. Acayip kasıldı bacağım. İlk kez böyle bir şey yaşadım. Yürüyorum deminden beri ya. Bisiklete bir sürdüm, sonra biraz sonra indim. İnerken ters bastım herhalde. Kitledi beni ya. Vallahi. Şimdi Göcek'e geldik. Bundan sonra bir köy daha var. Ondan sonra da yola bağlanıyoruz. Şarjım çok az ama şu kerataları çekeceğim ya. Köyün mezarlığı içinde kalmış mesela. Tüm mezarlıklar dışarıda değil. Bu köyde içeride kalmış. Bak her seferinde çekmeyeceğim diyorum ama hep karşıma bir şey çıkıyor. Buna mor salkım deniyor. O kadar güzel kokuyor ki. Hemen de solmuyor. Baksana şu güzelliğe. Dayım takmış pullukları tarlasını sürüyor.
Hava nasıl kapattı ya? Şey oldu şey. Avrupa ülkesi havası oldu. Kapalı. Şu an tam sanki İsviçre'den bir görüntü gibi. Avrupa ülkesi havası. Ya buradan geçerken dikkatimi çekti. Yani size de tam böyle dakikalarca oturmalık değil mi burası? Şu manzaraya baksana. Sakindi. Yol geliyor oradan. Mis gibi kokuyor. Güneş hafif bulutlu. Orada bir ev var. Boş büyük ihtimal. Hava var ya acayip serinledi. Yani artık üşütüyor şu anda. Manzaramız çok güzel. Havanın kış havasından farkı kalmadı. Son köye vardım. Buradan düz gidersen Hasköy tarafından iniyorsun Akhisar'a. Buradan da Gördes yolundan çıkıyorsun. Şarjım çok az kaldığı için kamera kendini kapatıyor çekim sırasında. Merhaba amca. Yol yol diyorum yani şu karşıda. Ah, şimdi araba geçmiyor. Geçtiği yer arabalar geçiyor oradan. Sonunda vardım. Kan şekerim acayip düştü. Bir şeyler yemem lazım tatlı. Kamera kendisini kapatıyor. Belki bu son olabilir. Devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.